Alırım aklını. İlk görevi tamamladık. Ne oluyor oğlum? Ne oh oh ne ne neyin sesi? Ne yapıyoruz oğlum siz? Herkese selam arkadaşlar, ben Navy Gamer. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Red Dead Redemption iki Online'da Moonshiner mesleği nasıl alınır onu göstereceğim sizlere. Ben de mesleği almadım. Ne yapabiliriz? Hangi aşamaları yapmamız lazım? Teker teker detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar Moonshiner mesleğini alabilmek için öncelikle e, bir trader mesleğine sahip olmanız lazım. Trader mesleğine sahip olduktan sonra trader mesleğinde beş rank olmanız lazım. Yani altı olmanız lazım. beş olmanız lazım. beşi geçmeniz lazım. Öyle söyleyeyim. beşi geçtikten sonra ne olacak? Cripps sizi Maggie ile tanıştıracak. Yani Emerald Ranch'te şöyle gösteriyorum. Emerald Ranch'te şu noktaya gideceksiniz. Bu noktada Maggie ile tanışacaksınız. Bir gidelim abi, bir beraber bakalım. Ne yapacağız, ne edeceğiz hep birlikte bir sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, şeye geldik, Emerald'a geldik. Emerald Station'a geldik. Hemen şurada zaten şu salona gireceğiz. Burada Cripps bizi muhtemelen Maggie ile tanıştıracak. Bir girelim abi bakalım. Şimdi buradaki amaç şu. Kaçak e, içki üreticisiniz. Yani bir e, moonshiner e, yeriniz olacak. Üstte bu ablamız olacak.
You must be Cripps' friend. I'll try not to hold that against you.
Alt tarafta eğlence mekanınız olacak. E, o eğlence mekanınızda arkadaşlarınızla beraber işte e, eğlenebileceksiniz, içki içebileceksiniz, dans edebileceksiniz.
Maggie's back. It's coming. She's back.
Öyle söyleyeyim. Onun yan tarafında da
I missed, didn't I? Don't come in like a bull through the fence next time, you old fool.
üretim yeri olacak. Orada ürettiğiniz içkileri arabayla götürüp
Maybe I'll manage to get it right.
Lightning Maggie fight.
satacaksınız. Yani şöyle düşünün, trader mesleğinde ne yapıyorsanız burada da mantık odur.
Thought you were dead. Yeah, so did I. Guess you'll be wanting a drink.
Tabii bu üretimler değişiyor.
Come on, give me a hand.
Biggest mistake of my life, not marrying this woman when I had the chance.
Ee, işte çiçek toplamanız gerekiyor. Elma vermeniz gerekiyor ya da konserve vermeniz gerekiyor.
Yeah, you always did have a colorful memory for things.
O içki kalitelerini artırabilme, artırdıkça, içki kalitelerini artırdıkça arkadaşlar aldığınız
Anyway, right now, as you can see, I have gone and hit my prime.
Well, I heard what happened to Hickson.
para o kadar daha yüksek olur. En fazla iki yüz kırk yedi dolar veriyor bildiğim kadarıyla.
You, uh, you get all this time?
Tabii ama oyun başlarında daha az alırsınız.
Recovering, lying low.
Çünkü level atladıkça kazanları büyütüyorsunuz.
Could barely get out of bed for six months.
Kazanlar büyüdükçe
And your nephew?
Yeah, still in jail as far as I know.
sizin kazancınız daha yüksek oluyor arkadaşlar.
Uh, you seen Danny Lee yet?
Bu sahneyi bir geçsin, daha sonra neler yapacağız hep beraber bir e, aşağı yukarı bir on dakikalık, on iki on üç dakikalık bir video yapacağım.
Oh, yeah, I've seen him cooking for the Braithwaites now. Guess me and him were done.
Well, there's always Marcel.
Hep beraber izleyelim bakalım e, neler yapabileceğiz.
He's not working for Leclerc anymore. Feller's a windbag, but he's at that much and more, I promise you.
Bu arada arkadaşlar kanala abone olursanız sevinirim.
Two of us already got a nice little business going.
E, bu tür içerikler devam edecek.
As long as you know, can't be pretty.
Yani bu yeni başlayan arkadaşlar çok soruyorlar. Nasıl olabiliriz, ne yapabiliriz, ne edebiliriz?
I don't do pretty no more.
So, uh, what
Abi nasıl alacağız? Burada bunu aldım çıkmadı.
Things first, I need a cookhouse.
İşte Cripps'i göremedim.
What's wrong with this place? Been empty for a while now.
Cripps'ten gelen işte mektubu bulamadım.
No, I need a good basement.
Bunların hepsini detaylı bir şekilde ben sizlere video halinde çekip paylaşıyorum arkadaşlar.
Reckon I could try and get one of my old spots back up and running. Bastard seized them all after the raid.
Sizler de bunun karşılığında kanalıma abone olursanız gerçekten beni mutlu edersiniz.
You buy me back one of those, I reckon you'll have a fair enough investment. Teach you everything I know. So what you say?
Evet, şimdi burada diyor ki e, bu mekanı nereye kuracaksın?
Nobody knows more about moonshine than Maggie. Listen to her. You'll make that bank in no time.
Yani Moonshiner'ı nereye kurmak istiyorsun?
Come on, the two of you were made for each other.
Arkadaşlar bakın size e, diğer pardon size ilk benim PlayStation bu yan karakterim, e, benim normal oynadığım ana karakterdi. Benim kurduğum nokta Heartlands bölgesiydi. Niye Heartlands bölgesi? Çünkü açık arazi, arazi dağlık taşlık değil. Siz bu içkiyi arabayla teslim ettiğiniz zaman siz o içkiyi götürürken kırdıkça yukarıda bir bar vardır. O bar azalır. O bar azaldıkça arkadaşlar ne olur? Sizin o malı teslim ettiğiniz zaman almış olduğunuz para miktarı daha az olur arkadaşlar. O yüzden Heartlands bölgesi en iyi bölgedir. Benim tercihim budur. Tabi siz yine istediğiniz bölgeye kurabilirsiniz. on beş gold karşılığında ben bu mesleği alıp Moonshiner mekanımı Heartlands bölgesine kurdum.
All right then.
Dokümanları veriyor abi, görüyorsunuz. Bakın. Şimdi Satchel'e giriyoruz abi. Tamam, Satchel'e girdik. Girdikten sonra Moonshine dokümanların olduğu yere giriyoruz. Bunlar tek tek okuyacağız abi. Mekana geldik. Gördüğünüz gibi ilk başta bir bölge seçtik ya. Ama Emerald Station'a yakın, yani istasyona yakın bir yerdeyiz. İçeri gireyim, göstereceğim onu. Posse arkadaşlarınızla da buraya girip burada görevler yapabilirsiniz arkadaşlar.
My nephew Len's still in jail and damn Lee Braithwaite still taking our customers.
Şunun sesini biraz açayım ben. Evet, güzel.
You let me know when you're ready to make the move.
Gördüğünüz gibi mekan burası.
We shouldn't sit here too long.
Ee, tam şu mekandayız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tam bir istasyona yakın bir yerdeyiz. Fast Travel'la buraya gelip buradan buraya gelebiliriz veya herhangi bir Fast Travel'dan direkt buraya ışınlanabiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi şu ablanın yanına bir gelelim. Megan'ın. Ee, bu şekilde görev alabilirsiniz.
All right, well, next on the list is a cook.
Yani kendisinden görevler alabilirsiniz. Aldığınız görevleri yaparsanız yaptığınız zaman e, Moonshiner leveliniz yükselir arkadaşlar.
Can't do much without that. Since Daddy Lee sold his soul to the Braithwaites, we've been courting a fella called Marcel.
Bilginiz olsun. Bu görevleri yapın yani güzel görevlerdir bunlar. Yani story ile bağlantılı olan görevlerdir.
Friend of Cripps used to work as a chef for Jessica Leclerc.
Bunları yapmanızı tavsiye ediyorum.
But he comes from a long line of French distillers.
Yapın, hem e, para kazanırsınız hem X P alırsınız.
Seems to know what he's doing.
Moonshiner levelini yükseltirsiniz hızlı ve seri bir şekilde.
Problem is, another outfit got wind of this and grabbed him.
Bunları yapın arkadaşlar.
So, let's see some of that muscle.
Şimdi görev verecek bize. Ben buraları e, şey yapacağım, keseceğim arkadaşlar. E, şey yapmayacağım yani size buraları izletmeyeceğim. Keseceğim hızlı ve seri bir şekilde bu görevleri ben tamamlayacağım. Abi bu görevi yapın mutlaka çünkü bu adam bize içkiyi üretecek. Öyle söyleyeyim.
Bu adamı şimdi şeye götüreceğiz biz.
It was Madame Fiker, huh?
Ee, Moonshiner'a götüreceğiz. Çünkü bize içki üretecek kişi Marcel abi. Bu içki bu adam üretecek. Hemen gidelim abi. Sakin olun. Onları alt edeceğiz. Marcel ölme dostum. Geldik abi. Mekana geldik. Ee, görevi tamamladık. Ne oluyor oğlum? Ne? Oh, oh, ne, ne, neyin sesi? Ne yapıyoruz oğlum siz? üç yüz X P aldık. Ee, Moonshiner X P'si verdi bize. Şimdi o görevi aldık. O görevi aldıktan sonra diğer görevler de açılacak haliyle. Hemen ben buradan size göstereyim. M G'ye geliyorsunuz zaten. Bu buraya geldiğin zaman bu şekilde yaparak, bu şekilde yaparak görev alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Okay then.
Bilginiz olsun.
We're gonna need supplies, equipment.
Daha sonra aşağıya geçeceğiz. İşte arkadaşlar orada bir ikinci görevi daha aldım. Çünkü almak zorundasınız. İki görevi daha al-, e, aldım ki o, e, bize şey Moonshiner'ın içki üretim kapısını açabilsin diye. Direkt içki üretimi yapamıyorsunuz. Önce Marcel'i kaçırdık. Marcel'i aldıktan sonra adamların elinden şimdi ikinci bir görevi açtı. Moonshine kabini alacağız. Bunları tamamlamadan üretim yapamıyorsunuz arkadaşlar. Ben seri bir şekilde bunları tamamlayacağım. Ee, ilk görevi yaptığım gibi. Daha sonra aşağıdan, e, ne yapacağımıza hep birlikte ne yapacağımızı hep birlikte sizlere göstereceğim. Gençler bakın, bu malzemeleri çalıp bu adamlardan kendi mekanımıza yerleştiriyoruz. Yani mantık o şekilde. O şekilde anlayın yani. O şekilde söyleyeyim size. Daha sonra üretime başlayabilirsiniz. Maggie'den o iki tane görevi almamız lazım. Başka görev açacak mı bilmiyorum. Ben hatırlamıyorum ama bakacağım biraz sonra. Şunu bir teslim edeyim ben. Evet geldik. Bunu da teslim ettik arkadaşlar. Bu görevi de bitirdik. Mekana kurdu abi.
Thank you for your interventions the other day. I was turning into a rather unpleasant experience. <laughs> So here we are. Nice and private. <laughs> For obvious reasons, huh? There she is! Uh, <laughs> our still.
Ya bu, e, dediğim gibi iki tane görevi yapmadan açılmıyor abi. Aşağıya inemiyorsunuz. Yani bu adamı önce almanız lazım. Sonra bunun, e, istediği malzemeleri çalıp getirmeniz lazım.
Merci. Ah, for coming to rescue me, huh?
Şimdi buraya girdik, tamam mı abi?
We shall make some good bottles. Bien, we begin.
Şimdi buraya girdik. Buraya girdikten sonra işte tek yıldızla başlatıyor bizi. Bakın otuz dakikada diyor yapabilirim. otuz dolar. Tabii siz kazanı büyüttükçe, e, buradaki içki kalitesi yükselir. Bakın bu birinci seviye, yani biri bir kaliteli, iki kalite, üç. En aşağıda gördüğünüz gibi altmış dakikada strong moonshine diyor. Siz level atladıkça burada kazanları büyütebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ben bu şekilde otuz dolar karşılığında verip bunu yapmasını istiyorum.
Mm-hmm.
Reasonable uh, trade.
Ee, burada evet. Bakın malzeme istiyor abi. Diyor ki tropikal yüz on iki dolarlık bir içki üretimi yapacağım diyor sana. Bana diyor bunun için şurada aşağıda gördüğünüz gibi işte konserve, e, armut herhalde o. Evet armut, bir de vanilya flower vermen lazım. Benim burada ne eksiğim var? Armut eksiğim var. Armutu da çözdüğüm zaman, yani aldığım zaman, e, gelip buna verdiğimde bu görevi başlatacak. Ya da burada elma verdiğim zaman bu görevi başlatacak. Ya da burada konserve verdiğim zaman bu görevi başlatacak. Benim armut eksiğim olduğu için ben bu görevi başlatamıyorum.
Prenez votre temps.
Bunu verdiğiniz zaman tamam mı? Burada ondan sonra add flower diyorsunuz. Add flower dedikten sonra otuz dakika içerisinde, yani oyun saatine göre normalde bizim hesabımıza göre herhalde bir on on beş dakika sürüyor. Bunu yaptıktan sonra, e, şey yapabiliyorsunuz. Hazırlıyor. Siz de onu alıp arabayla götürüp kırmadan teslim ediyorsunuz. Her level atladığınızda arkadaşlar şöyle göstereyim. Evet bu. Mesela, e, special moonshine. Bunu rank on ikide açabiliyorsunuz. Rank on iki, on ikide bunu açtığınız zaman almış olduğunuz, satmış olduğunuz o işte doksan dolar filan vesaire, e, yüz on iki dolar var ya, o iki yüze yükselir, işte iki yüz kırka yükselir o şekilde. Buradan bunu yükseltebiliyorsunuz. Bunu yükselttiğiniz zaman da içki kalitesi yükselir.
If I may, buying ingredients for the mash is expensive at the moment.
Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu şekilde buradan bunun takibini yapıp her renk atladığınızda bunları belli bir ücret karşılığında, e, onu verdikten sonra bu dokümanları alıp okuyorsunuz.
Perhaps Maggie have some uh, suggestions, huh?
Buradaki abimiz de size daha kaliteli içki üretiyor. Bu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada, e, şurada kapı kapalı. Burada kapı niye kapalı? Çünkü biz daha renk atlamadık. O renk atladıktan sonra şurada bando ekibi vardı zaten. Evet, beşinci renk, renke geldiğiniz zaman bu bando ekibi oraya geçiyor. Orada da bir kapı açılıyor ve onu ekliyorsunuz. Onu ekledikten sonra arkadaşlar, e, neresiydi? Evet, şurası. altı yüz altmış beş dolar karşılığında bunu alabiliyorsunuz. Burayı aldığınız zaman buradan kapı açılıyor zaten. O kapıdan arkadaşlarınızla girip, e, Moonshine içerisinde eğlenebilirsiniz arkadaşlar. Burada Moonshiner sistemi bu şekilde işliyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Hızlı, hızlı renk kasmak istiyorsanız arkadaşlar gelip şurada yukarıda Maggie'den, e, buradaki Maggie'den gelip bu Moonshine, e, pardon, gelip şu görevleri başlatarak yapabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar.
You know, the last thing I heard Hickson say was that he threw me into that burning building was, oh, I hope this goes slowly.
Umarım yararlı olmuştur. Yeni başlayanlar için tam detaylı, e, bir rehber videosu, Moonshine rehber videosu çektim sizler için. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyelim.
If I hadn't managed to get down to the basement, I'd have been toast for sure.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
That ain't a man of law. That's a murderer.
Hoşça kalın.